Merhaba arkadaşlar, benim küçük dünyam kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte böyle bir alternatif bir şey hazırlayacağız. Adı kartopu. İster kahve yanına tüketin, ister atıştırmalık olarak kullanın. Sizin arzunuza kalmış. Malzemelerim sadece bir paket krem şanti, yarım bardak süt ve 3 paket hindistan cevizim olacak. Hemen krem şantimi kabıma alıyorum. Bir paketin içinde 2 poşet çıkıyor. İkisini de kullanıyorum. Ve Hindistan cevizimin 2 tanesini de içine boşaltıyorum. Bir tanesi dışı için lazım olacak. Bunu önce güzelce bir harmanlıyoruz. Böyle çok şekerli değil, ağır olmayan bir lezzet. Çikolatayla da tatlandırabilirsiniz. Arzunuza kalmış bir şey. Yarım bardak sütümü de ilave ettim. Güzelce karıştırıyorum. İsterseniz önce krem şanti yapıp üzerine Hindistan cevizini de koyabilirsiniz. Ben zaten karışacak diye hemen böyle yaptım. Ele gelecek bir kıvam oluyor. Bunu top top yapıyoruz. Ve diğer üçüncü Hindistan cevizimi tabağa boşaltıyorum. Karıştırdığım Hindistan cevizi ve krem şantimden böyle küçük toplar haline istediğiniz şekli verebilirsiniz. Ben tek elimle bu kadar oluyor. Hindistan cevizini bulayıp tabağımıza alıyoruz. Bu arada kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bu kadar basit. İsterseniz içerisine damla çikolata falan da ilave edebilirsiniz. Ben bu sefer böyle yapmak istedim. Hepsini yaptım, bitti. Bu kadar bir Hindistan cevizim arttı. Ve bu kadar çıktı. Yaklaşık 30 tane falan oluyor. Büyüklüğüne göre değişebilir. İstediğiniz şekilde verebilirsiniz. Üzerine çikolata sosu gezdirebilirsiniz. Ben bu şekilde yaptım. Bu sefer evde yoktu. Hepinize afiyet olsun.